Direğe Osimhen'e veriyor ve skoru bir sıfır yapıyor. Osimhen arkada bitiyor. Senin anlattığın gibi hemen
Yücel burada Morata'nın Yücel Yücel burada Morata'nın attığı pas çok önemli, çok değerli. Akıl dolu bir pası var. E zaten e, golü de öyle kazandılar. E, Osimhen'e sadece vurmak düştü. Burada Morata'ya alkış yapmak lazım. Muhteşem bir asisti. E, o da ona penaltıyı vererek karşılığını e, verdiğini düşünüyorum Osimhen'in Morata'ya.
evet. E, penaltıya ne diyorsun? Mesela işte e, İskoçya'da çalmıyorlar. Yani yurt dışında bunları çalmıyorlar. Ele çarpanları çal, çalmıyorlar. Bizde penaltı verildi, gidildi VAR'a. E, bununla ilgili ne diyorsun? Yani öncesiyle ilgili ne diyorsun penaltının?
Yücel, Yücel Türkiye'deki e, hakemlerin basireti bağlanmış diyemeyeceğim. Futbolu bilmiyorlar. Futboldan anlamıyorlar. Nasıl hava topuna çıkılıyor, nasıl top şut atıldığı zaman e, eli kavuşuk durması gerekiyor. Yani bunları algılayamayan, bunları göremeyen veya görmek istemeyen, yani e, çok basit penaltılar veriliyor Türkiye'de. Gereksiz penaltılar veriyor. Bu da sö- konuşmaya, söyleme, tartışmaya, kaosa sebep oluyor. Bunu nasıl çözecekler bilmiş değilim. Türkiye burası. Bu her maçta oluyor. Her hafta oluyor. Ee, yani sadece Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon maçlarında değil. Anadolu maçlarında da oluyor ama e, Anadolu'nun da oynanan maçlardaki verilen ve verilmeyen penaltılar çok ses getirmiyor. E, çok konuşulmuyor. Gerek duyulmuyor konuşulmaya. Burada e, zaten e, şampiyonluk süreci Fenerbahçe ve Galatasaray arasında e, geliyor. E, ikisinin oynadığı maçlarda yok demiyorum.
Peki sen sen buna penaltı diyor musun? Sen buna penaltı diyor musun?
Demiyorum Yücel.
Yani penaltı.
Diyemem.
Ben, bence de basit bir penaltı.
Ben buna penaltı diyemem. Diyenler utansın Yücel.
Basit basit bir penaltı.
Bu, buna penaltı diyenler utansın bana göre.
Evet. Ya e, hakem gidiyor yani e, illa bu VAR'a gidince her şey okeylenecek mi? E, Çok kez iptal de edilen oldu. Çünkü Galatasaray'ın buna ihtiyacı yok. Galatasaray zaten e, iyi işler yapıyor. Hele de Osimhen'le. Bir sonrası geldi kral. Şimdi Morata'nın attığı penaltıya ne diyorsun onu sormadım. E, kaleciyi ve topu ayrı köşelere yolladı. Güzel bir penaltıydı.
Ya Yücel, Yücel, Yücel'im canım onları da yapsın artık. Ben e, yani penaltı evet e, kolay bir vuruş değil.
Evet.
Kolay değil işte. Bak Fenerbahçe beş tanesinden üçünü atamadı. Hani çok kolay gözüyle bakılıyor ama hiç de kolay değil. Morata e, gereğini yaptı.
Katılıyorum.
E, bu kadar da para aldı. Bu kadar e, geldi bekleniyor. Bir şeyler yapması bekleniyor. E, penaltıdan değil de ben daha skora e, odaklı, e, daha pozisyonun içinde olan bir Morata istiyorum. Ben bunları, bunu göremedim. Gördüm dersem yalan söylemiş olurum. E, daha e, bir üç beş fırın ekmek yemesi lazım Morata'nın.
Kral İspanya milli takımına da çağrıldı. Morata için de bir moral oldu diye düşünüyorum. Hemen ardından e, üçüncü gol var.
Tabii ki, tabii ki.
Evet, kırk beş artı yine e, Barış Alper. Onu soracağım. Alıyor, getiriyor otuz metre, e, beş metre fark atıyor en yakındakine ve arka direkte yine birinci golün e, biraz daha farklısı. E, yine Osimhen arka direkte bitiyor ve skoru üç sıfıra getiriyor Osimhen. E, Barış Alper'e de ne diyorsun? E, o da gecenin yıldızlarındandı diyorum.
Yücel, Barış Alper bildiğimiz Barış Alper. Olması gereken Barış Alper. Çünkü bize bunları yaşattı defalarca e, gücüyle. E, e, çok futbol aklı yok. Bu bir gerçek. Zaten onu yapabilse Türkiye'de kalmaz. İtalya'ya, İspanya'ya, her yere gider. E, bugüne kadar son dört beş haftadır sahne almıyordu. E, mücadele gücü eskisine istinaden daha aşağıdaydı. Bu akşam işte futbolcudan futbolcuya fark ediyor Yücel. Oynadığı sol bek veya sağ bek yer değiştiriyor bol bol Alp, Alp şey Barış Alper. Ee, onların gücüne bağlı, kalitesine bağlı. Kaliteli olunca tabii ki bu kadar fark atamaz. Çok açık ve samimiyetle söylüyorum. Ama e, güçlü, hızlı, kuvvetli, yılmayan, isteyen, zorlayan bir futbolcu yapısı var. Bir de asistleri, bir de gol vuruşlarını iyi yapsa, biraz evvel de söyledim, İtalya'ya da, İspanya'ya da, Fransa'ya da her yere transfer olur. Benim beklentim var. Biraz e, futbol aklını yenilemesi, değiştirmesi, bununla ilgili bir hoca tutması gerektiği konusunda e, bir fikrim var. Bunu yapmalı. Çünkü onu da yaparsa e, Avrupa'da görürüz ve görmek de istiyoruz Barış Alper'i.
Evet Kral. elli ikinci dakika Yunus Osimhen'e e, aldığı at pası veriyor. O da geri çevirmiyor. Ve bu maçta Osimhen hat-trick yaptı. Skoru dört sıfıra geldi, getirdi. Sonrasında zaten oyuncu değişiklikleri yaptı sevgili Okan Hoca ve e, işte aldığı isimler, hemen onları da söyleyelim. Oyundan aldığı isimler: Osimhen'in yerine Mertens, Torreira'nın yerine Lemina, Yunus Akgün'ün yerine Şalay, Sanchez'in yerine Kaan Ayhan, Barış Alper'in yerine Berkan Kutlu. Zaten oyun koptu, dört sıfır oldu. Şimdi Kral, e, bu golden sonra e, zaten istatistiklerin hepsinde Galatasaray üstün. E, bunda da bir sıkıntı yok. Osimhen senin dediğin gibi şu anda Türkiye Süper Ligi'nin gol krallığına oturmuş durumda. yirmi iki maç, yirmi gol, dört asist, yani direkt yirmi dört gole katkısı var Osimhen'in. Ee, sen de söyledin, bu transferi yapanlar Allah razı olsun. Birkaç bir şey daha söyleyecek misin? Yoksa Barış Alper'le ilgili görüntüm var, ona geçeceğim.
Yücel, e, Osimhen'le ilgili söyleyeceklerimizi söyledik.
Üzerine konuşacak mısın?
E, kalitesi ortada, gücü ortada.